Şunları aç da. Uçlarını da aç.
Bu şeye bağlanıyor mu? Alan taramaya.
Yok.
Ha.
Ne yaptığımız biraz daha var.
Ha çekimi çekimi şey yapıyorsun.
He, aynen.
Ben TikTok'ta şeyine göremedim. Görsem onu bana ver. Ben de hevesliyim böyle giriyorum bazen.
Her bir video var, onu paylaşayım ne yapayım?
He? Ben gör
Geçer ki.
Şey.
hangi şey ismini bilmiyorum hangi.
Ee,
Kuzey alan taraf erhan kahraman abi.
şey adını sen söyle Ayhan.
Ha,
Şey, Ayhan diyorum Erhan.
Heh, evet abi.
Şu ar şu taraf hani oradan mı bakacaksın?
Nerede?
Şu taraftan baksan daha iyi.
Bunun
Kullanacağım. Olması lazım. Tünel olması lazım abi.
Ma xeber da Veya apê min mala apê min divê ew wê bîne wê telefonê min kir
neye bakayım abi? Boşluğa mı bakayım?
Kardeş buranın girişi bulacağız.
mala
Başka yapacağımız bir şey yok zaten.
Ne? Girişi bulsak da yeterlidir abi.
Giriş başka olmaz zaten.
Rüzgar etkiler mi?
Yok.
Hepsi bir aile.
Hepsi şey.
Buraya bir taşla sünger onu koy.
Koyayım mı?
Sonra diyeceğiz.
Makine işini yapar.
Peki daha iyi oluyor. Bunda çıktı ancak bunun verilerini ölçebilir. Alan tarama çıktı, verilerini alabilir. Çıktı abi. Allah'ın
Burayı biz yapıyoruz ha bunu.
He?
Biz yapıyoruz.
Allah Allah.
He.
Fiyatı ne bunun?
Abi bu elektronik elektronik mühendisi.
elli bin yerine dört bin liradan satıyorsunuz. Normal üç yüz dört yüz bandında olması lazım.
Biz yanlış yere gidiyoruz.
Buraya yeni mi baktın?
Allah bilmiyorum kim gelmişti acaba bu
Ben yok.
Buraya makineyle mi baktın acaba?
Bir tane gelmiş telefonla falan bakıyordu.
Ben yokum yani.
Tamam he.
Uyduyla bakmışlar ya.
He, telefondan şey yapıyordu.
Uyduyla baktıysa acaba devlet uydusuyla falan mı baktılar?
Uyduyla konumdan işte bakmışlar.
O uydu fotoğrafı geldi ya.
Şu an boşlukta cihazımız. Bura nereye çıkmış?
Yani senin vaktin varsa taraftan bir tane yok sana. Bir bana buranın konumunu ben Ankara'ya attım.
Cipher bırak.
Onlar
Abi yer soyulmamış.
bir tane de giriş var.
Soyulmadığı belli zaten de.
Dönem soygunu yememiş. Hı?
Soyulmadığı belli zaten de. İşaretleri
Ha bir yerden çıkaradım abi bakacağım.
bak netleştirelim. Acaba ileriye doğru gidiyor değil mi?
Ha gidiyor.
Arka tarafında bir kendi alan tarafında bir tünel böyle bir aşağı doğru gidiyor.
Abi burada onlarca tünel var.
Şu arka tarafta var. İçeri gidiyor.
Valla sıradan bir adamın mezarı mezarı da değil yani.
Burası ha. Mümkün yok. Çok büyük mü?
Şu tarla kimin?
Köy bizim ya, köyün hepsi.
Kamerayı. Bekle bir.
Ha şurada bir kuyu vardı.
Durdurma hangisi?
Tamam.
Açıyor geri.
Yeri belli.
Bak bek.